Evet, mavi kanal mıydı, mavi su muydu? Öyle bir kanyondayız. Çok güzel bir yer burası. Şimdi size etrafı da göstereyim. Şu anda Kamil'i görüyorsunuz. Orada domuz izleri vardı. Keşfetmeye çıktı acaba ne var diye. Evet, şu anda kanyonun içindeyiz. Burası tamamen su nedeniyle oluşmuş. Bazı yerlerde derin yarıklar var, boşluklar var. Yani hayvanlar için de doğal yaşam alanı oluşmuş. Şöyle göstereyim. Şu anda biliyorsunuz kar yağmadı. Kar yağmamış olmasına rağmen burada su akışı var. Yani suyun o orta noktadaki derinliği 1 metreye yakın derinliği var. Şöyle göstereyim.
Su böyle Apa Barajı'na doğru akıyor. İstikamet Apa Barajı. Orada mavi tünelin su çıkışı da var. Onunla birlikte birleşiyor ve Apa Barajı'nı dolduruyor. Bu su da buraya Suğla Gölü'nden geliyor. Oraya da Beyşehir'den geliyor. Beyşehir Gölü'nden. Ve Konya'yı böylece kanallarla birbirine bağladılar. Apa Barajı'ndan da Hotamış Gölü'ne, kuruyan Hotamış Gölü'ne yeniden su basılmaya başlandı. Orada önceden kuş cenneti varmış. Bundan 30-40 yıl evvelden bahsediyorlar. Yeniden o bölgeyi faaliyete geçirme çalışmaları var. Bu sayede oraya bastıkları suyla Çumra bölgesindeki yeraltı sularının yeniden beslenmesi sağlanacakmış. Biliyorsunuz bu bölgede höyükler olabildiğince çok ve sürekli bir yenisi de oluşuyor. İşte bunları engellemek için, yer altındaki o boşlukları yeniden su kaynaklarıyla doldurmak için, değerlendirmek için böyle bir proje var. Çok büyük bir proje. Türkiye için yani söylenen şu, ikinci bir GAP projesi diye söylüyorlar. O derecede ciddi yatırım, emek istiyor. Yani nasıl diyeyim, bizim Ermenek tarafına doğru sürekli daha barajlar yapılıyor. Buradaki çayların hepsi birbirine bağlanıyor. Birbirini oluşturuyor ve Göksu'ya akıyorlar. İşte bu bölge bu şekilde. Biz de geldik, burada kampımızı atacağız. Bugünü burada geçireceğiz. Drone'la çekimler yaptık. Buradaki işte mağaralar olsun, tepeye kadar çıkarttım. Etrafı gördük. Onları da videonun sonuna eklerim. Siz de doya doya burayı görürsünüz, izlersiniz. Yolunuz da düşerse gelirsiniz. Kamil, söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne hakkında?
Yani burayla ilgili genel anlamda.
Burası benim ilk defa gördüğüm bir kanyon. Yani Konya'ya bu kadar yakın güzel bir kanyon olduğunu bilmiyordum. İsmini duyuyordum da bu kadar muhteşem olduğunu bilmiyordum. Mavi Tünel'in çıkış yeri zaten ileride. Giriş yerini görmüştük daha önce. Çıkışını da görme fırsatı bulduk. Sonu Apa Barajı'na, başı da Sığla mıydı? Suğla mıydı gölün adı?
Suğla herhalde. Suğla diye biliyorum.
Suğla değil mi? Suğla Gölü'ne gidiyor. Arasında gerçekten doğa güzelliğiyle insanı büyüleyen devasa bir kanyon. Biz de bu gece burada konaklayacağız. Bakalım neler yaşayacağız.
<laughs> Şöyle konaklama kısmını da göstereyim de.
Evet. <laughs> Araba o kadar büyük ki buraya bir insan yatabiliyor. Çadır kurmaya gerek kalmıyor. Şimdi çadır kursak da yan yana yatacaktık. Bir şey değişmeyecek.
Evet. <laughs>
<laughs> En azından burada ayıdan, ondan bundan.
Tabii çadırımızı yine kuracağız ama buradaki eşyalarımızı saklayacağız çadırın içine.
<laughs> Evet. Bizde durumlar bu şekilde. Yarın sabah buradan hareket edeceğiz ve Derebucak tarafına doğru. Orada yeni bir bölge göreceğiz. Yine az bilinen yerlerden birisi.
Vaktimiz olursa Seydişehir Kuğulu Park'ta güzel bir trekking rotası var.
Evet.
Daha doğru.
10 kilometre.
Heh.
Orayı da çıkabiliriz.
Orayı yapabiliriz.
Bakarız. Yani programsız gidiyoruz biraz. Yani program var da şey yok. Ucu açık şekilde bakalım.
Taslak program, kalan spontane.
Bu şekilde zamanı geçiriyoruz. Anı değerlendiriyoruz. Birazdan da yemeğimizi yiyeceğiz. Tabii Neşet Baba eşliğinde bambaşka bir <laughs> akşam oluyor.
Bakalım videomu çekiyor. Yanlış anlaşılmasın. Hepsi kuru. Kırılmış ağaçlar. Gece közün üstünü şöyle bir kapatmıştık, bakalım herhangi bir faydası olmuş mu? Sönmüş.